Merhaba arkadaşlar, maddenin halleri konusuyla devam edeceğiz. Biliyorsunuz bu konu 9. sınıfın 4. ünitesidir. Maddenin halleri TYT konusudur yani. Şimdi maddenin halleri ile ilgili biz 6 tane video yaptık. Bu maddenin halleri bir videosu. Maddenin fiziksel halleriyle başlayacağız. Biliyorsunuz hal değiştirme sadece tanecikler arası uzaklığın değiştiği, kimyasal yapının değişmediği aslında fiziksel bir değişim. Yani diyelim ki siz işte buzu aldınız, H2O katısı, H2O sıvısı oldu. Tanecikler arası uzaklık arttı. Formüle baktım, H2O katısıydı. Şimdi H2O sıvısı oldu. Formül kesinlikle değişmedi. Kimyasal yapıya baktığım zaman kimyasal yapıda değişmedi. H2O'ydu, gene H2O. O yüzden hal değişimi fiziksel bir olay. Kimyasal formül ve kimyasal yapı değişmiyor. Sadece tanecikler arası uzaklık değişiyor diyebiliriz. Peki madde hal değiştirdiğinde biz biliyoruz ki işte maddenin aslına bakarsanız arkadaşlar 3 tane hali var. Yani en çok ilgilendiğimiz hal katı, sıvı ve gaz hali ama bir de plazma hali var. 9. sınıfta plazma hali olduğu için de biz bu ünitede bu konudan yani bu plazma halinden bahsedeceğiz. O yüzden şimdilik maddenin 4 hali var demek çok daha doğru olacak. Şimdi maddeyi katıdan sıvıya geçirdiğimiz zaman, sıvıdan gaza geçirdiğimiz zaman, gazdan plazmaya geçirdiğimiz zaman ısı alacaktır. Yani enerji alacaktır. Endotermik bir değişim olacaktır. Ama plazmadan gaza geçtiğinde, gazdan sıvıya geçtiğinde, sıvıdan katıya geçtiğinde o zaman dışarıya ısı verecektir. Yani egzotermik bir değişim gerçekleşecek. Peki maddenin katıdan sıvıya geçmesine erime diyoruz. Sıvıdan gaza geçmesine buharlaşma ya da kaynama diyebiliriz. Gazdan sıvıya geçmesine yoğunlaşma diyoruz. Sıvıdan katıya geçmesine donma diyoruz. Eğer madde katı halden sıvıyı görmeden direkt gaz haline geçiyorsa süblimleşme diyoruz. Gazdan sıvıyı görmeden direkt olarak katı hale geçiyorsa ona da kırağılaşma diyoruz. Normalde biz gazı enerjiyle plazma haline değiştirebiliriz. Bunun ismi de iyonizasyondur arkadaşlar. İyonlarını ayrıştırmak demektir artık. Plazmadan gaz haline geçtiği zaman da deiyonizasyon işlemi gerçekleşmiş oluyor. Şimdi her bir maddeyi kendi içerisinde tanıyalım isterseniz. Önce katı sıvıyla başlayalım. Şimdi bir kere katıda tanecikler arası boşluk yok denecek kadar az biliyorsunuz. Tanecikler istif halinde birbirine çok yakınlar. Maddenin en düzenli hali. Tanecikler sadece titreşim hareketi yapabiliyorlar. Bunun dışında bir hareket yapamıyorlar. Yani titreşim hareketleri yaptıkları için de kinetik enerjileri var. Haberin olsun.
Maddenin belirli bir hali, yani eğer madde katı halde ise belirli bir şekli var, belirli bir hacmi var ve sıkıştırılamıyor. Katı halde maddeleri sıkıştıramıyoruz. Sıvı hale geçtiğimiz zaman tanecikler arası boşluk katılardan fazla, gazlardan daha az olacak. Katılara göre daha düzensiz ama gaza göre tabii ki daha düzenli bir yapıya sahip. Sıvı halde titreşim hareketi var, bir de öteleme hareketi var. Bakın dönme hareketi burada yok. Sıvılar titreşim hareketi yapıyorlar, öteleme yapıyorlar. Öteleme yani ne demek? Titreşim hareketi, tanecikler sadece titreşebiliyor. Dönme hareketi şöyle, öteleme hareketi şu şekilde gitmek oluyor arkadaşlar. Biz sıvılara baktığımız zaman sıvı tanecikleri titreşim hareketi ve öteleme hareketi yapıyorlar. Dönme hareketi yapamıyorlar. Belirli şekilleri ve hacimleri yok. Sen bir sıvıyı hangi kabın içerisine koyarsan o kabın şeklini alacaktır. O yüzden belirli bir şekilleri yok ama hacimlerine baktığınız zaman hacimleri var, hacimlerini ölçebiliriz. Sıkıştırılamıyorlar. Sıkıştırılamıyorlar ama akışkan yapıya sahiptir diyebiliriz arkadaşlar sıvılar için. Devam edelim şimdi gaz haliyle. Şimdi gaz hali tanecikler arası boşluğun en fazla olduğu hal. Yani katı sıvıya göre değerlendirirsek gaz tanecikleri arasındaki boşluk en fazla. Gazlarda artık tanecikler hem titreşim hareketi yapıyorlar, hem dönme hareketi yapıyorlar, hem öteleme hareketi, yani 3 hareketi birlikte yapıyorlar. Gazların belirli şekilleri ve hacimleri yok. Neden? Sen hangi kabın içerisine koyarsan koy, o kabın içerisinde gaz homojen yayılacaktır. Onun şeklini alacaktır. Yine aynı şekilde bakın hangi kabın içerisine koyarsan koy, homojen yayıldığı için o hacme sahip olacaktır. O yüzden belirli şekilleri ve hacimleri yoktur diye söylüyoruz. Tanecikler arası uzaklık çok fazladır gazlarda. Tanecikler arası uzaklık fazla olduğu için sıkıştırabiliyoruz. Akışkan olduklarını biliyoruz. Aynı zamanda katı ve sıvıya göre yoğunluklarını kıyaslarsak hacim gazlarda, yani katı ve sıvıya göre daha büyükse o zaman D eşittir M bölü V'den düşünürsen hacmi en büyük olduğuna göre katı ve sıvıya göre o zaman öz kütlesi de en küçüktür. Yani katı ve sıvılara göre daha azdır diye söyleyebiliriz. Plazma haline baktığınız zaman arkadaşlar aslında biz sadece bunu 9. sınıf konusunda gösteriyoruz. Bunun dışında plazmadan bahsetmiyoruz hiçbir ünitede. Plazmaya baktığımız zaman siz şöyle düşünün. Şimdi en başta ben size dedim ki maddede hal değişimi sağlıyorsan tanecikler arası uzaklığı arttırıyorsun demektir. O zaman tanecikler arası uzaklık arttığında madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçecektir. Ama sen gaza Daha fazla enerji vermeye başlarsan bu kez maddenin o gaz taneciklerinin içerisindeki elektronlar, yörüngedeki elektronlar yörüngeden çıkmaya başlıyor. Ve yörüngeden çıktığı zaman gaz tanecikleri artık iyon haline geçmeye başlıyor. Bu durumda işte plazma hali dediğimiz şey aslında bu atomların elektronlarıyla birlikte hem katyon ve işte elektronların bir arada bulunma durumuna deniliyor. Yani plazmaya baktığımız zaman aslında sen bir gaz taneciğinden elektron koparttığın zaman artık o yüklü bir tanecik haline geliyor. Bu durumda plazma hali dediğimiz şey yani hem artı yüklerin, katyonların hem de elektron denizinin olmasıyla oluşan topluluktur arkadaşlar. Bu durumda hem pozitif hem negatif yüklerin serbestçe dolaştığı aslında taneciklerden oluşuyor plazma hali. Ve diğer hallere göre taneciklerin enerjileri tabii ki en yüksektir. Belirli şekil ve hacimleri yok onların da, onlar da akışkan bir yapıya sahip diyebiliriz. Şimdi burada şunu birazcık inceleyelim istiyorum arkadaşlar. Bakın maddeyi siz katıdan sıvıya, sıvıdan gaza getirdiğiniz zaman hacim ne oluyor? İşte bunu soldan sağa gibi düşün. Soldan sağa hacim artıyor. Katı halde istif halindeydi tanecikler, sıvı hale geçti. Birazcık bir tık daha açıldı tanecikler arası uzaklık. Gazlarda en fazla oldu. Hacim arttı. O zaman dedim ki kütle değişmiyor biliyorsun. Kütle her zaman korunur. Kütle sabit. Hacim arttığına göre o zaman öz kütle azalacak. Öz kütle azalacaksa yani katının öz kütlesi sıvıdan, sıvınınki de gazdan daha büyük. Böyle bir değişimimiz var. Ama şöyle düşün. Yani normalde normal maddeler için düşün. Ben bunu normal maddeler deyince su dışındaki maddeler diyorum aslına bakarsanız. Bizim için bir tek su önemli olduğu için diğer maddeler de var. Hani bir iki tane madde daha ama sadece sudan bahsedelim. Diğerlerini hiç kafanıza koymayın istiyorum. O yüzden siz su dışındaki bir maddenin normalde katısını kendi sıvısına attığınız zaman o ne yapacaktır? Kendi sıvısında batacaktır. Katısı kendi sıvısında batacak. Neden? Çünkü katısının öz kütlesi sıvısının öz kütlesinden daha fazla. Ama diyoruz ki buzlu suyu düşünürsen gözünde canlandır. Buzlu suyu aldığın zaman buz ne yapıyor? Kendi sıvısında yüzüyor. O zaman diyoruz ki buzlu suyu düşündüğün zaman bir ters durum var. Burada ne oluyor? Sıvının öz kütlesi katının öz kütlesinden daha büyük oluyor. O zaman buradaki değişim normalde suyun özel durumunu ortaya çıkartıyor. Normal maddeler ki normal maddeden kastettiğim şeyi tekrar söylüyorum. Suyun dışındaki maddelere normal madde diyorum ve diyorum ki o maddelerin kendi katısı kendi sıvısına atıldığı zaman normalde batacaktır ama buzlu suya baktığımız zaman buzlu suda bu tam tersi bir durumdur. Şimdi bunun sebebine bakalım. Şimdi suyun özel durumuna baktığımız zaman arkadaşlar Bakın altıgen bir yapı var. Ve bu altıgen yapının her bir köşesine baktığınız zaman H2O, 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 H2O ve H2O var. Yani moleküller düzenli bir şekilde bu şekilde oluşturulmuş buzun içerisinde kristal bir yapı var bakın. Siz normalde suyu ısıttığını, özür dilerim, buzu ısıttığınız zaman buz ne yapacaktır? Bu altıgen yapı küçülecektir, kırılacaktır. O yüzden biz normalde başlangıçta buzun hacminin, normalde katıların hacmi sıvılarla kıyaslandığında daha küçüktür. Ama buzun özel durumu var. Buzda altıgen yapı kırılıyor ve ne yapıyor? Tanecikler birbirine yaklaşıyor. Ve diyoruz ki biz aslında artı 4 santigrat dereceye kadar, yani normalde sıcaklık artı 4 santigrat dereceye gelene kadar hacim önce küçülüyor arkadaşlar. Hacim küçüldü, bakın grafikte çizdim. Ve siz normalde suyu ısıtmaya devam ederseniz tabii ki tanecikler arası uzaklık artacağına göre hacim yeniden ne yapıyor? Artıyor normal maddeler gibi. Normalde biliyorsunuz siz katıyı sıvıya getirdiğiniz zaman hacmi artar. Ama buzun özel bir yapısı var, altıgen yapısı ve siz bunu ısıttığınız zaman suya dönüşürken bunun normalde altıgen yapısı bozulur ve önce tanecikler olduğundan daha yakındır birbirine, yani hacmi küçülür. Tam tersi durum var ama bu sadece artı 4 santigrat dereceye kadar olur. Artı 4 santigrat dereceden sonra ısıtmaya devam edersen yine normalde tanecikler arası uzaklık artacaktır. O yüzden normalde hacim de artacaktır arkadaşlar. Öz kütleye bakacak olursam artı 4 santigrat dereceye kadar hacim ne yaptı? Azaldı. O zaman öz kütle ne yapacaktır? Artı 4 santigrat dereceye kadar artacaktır. Artı 4 santigrat dereceden sonra hacim artıyor. Hacim arttığına göre o zaman öz kütle ters orantılı olduğu için azalacaktır. Tam artı 4 santigrat derecede biz biliyoruz ki suyun öz kütlesi 1'dir arkadaşlar. Bu da suyun özel durumudur. Normalde bir maddeyi katıdan sıvıya getirdiğiniz zaman hacmi artar, öz kütlesi azalır. Ama buz artı 4 santigrat dereceye kadar önce bu altıgen yapı kırıldığı için hacmini küçültüyor. Bundan sonra sıcaklığı arttırdığın zaman hacim artıyor. O yüzden artı 4 santigrat derece kuralı vardır diyebilirim. Şimdi peki normalde hal değişiminin öneminden bahsederken bunu endüstride hal değişiminin önemi diye söylüyoruz arkadaşlar. Birkaç tane normal hayatta da çok sözünün geçtiği ve hani sorularda da karşınıza gelebilecek, özellikle müfredatta da yeri olan şeylerden bahsetmek istiyorum. Bir kere LPG'yi hepimiz duyuyoruz. LPG, LPG. Şimdi bu İngilizceden geliyor bir kere. İşte Liquefied Petroleum Gas diyoruz buna. Yani bu ne demek? Sıvılaştırılmış petrol gazıdır. LPG'ye baktığın zaman bak adı üstünde P var burada. Önce propan gazlarından, propan ve bütan gazlardan oluşuyor bu.
Peki lpg dediğimiz aslında ham petrolün damıtılmasıyla oluşuyor. Yani petrolün bir bileşenlerinden bir tanesi. Ve normal koşullarda LPG'ye baktığınız zaman aslında gaz ama biz onu basınçla normalde sıvılaştırıyoruz. Yani basınçla tanecikler arası uzaklığı ne yapıyoruz? Gazla önce sıvıya getirdiğimiz zaman tanecikler arası uzaklık azalıyor. Böylece sıvı hale geliyor. Şimdi biz neden bunu sıvı hale getiriyoruz? Tabii ki taşımasını kolaylaştırmak için. Sen normal koşullar altında LPG'yi basınçla sıvılaştırdığın zaman taşınmasını kolaylaştırmış oluyorsun. Peki biz LPG'yi nerede kullanıyoruz? LPG ile çalışan biliyorsunuz araçlar var. Buradan en çok hani bununla ilgili bir fikriniz vardır. Ama bunun dışında evde ısınmada, işte pişirme amaçlı da kullanılıyor. Piknik tüplerinin içinde lpg gazı vardır arkadaşlar. Çakmak gazının içerisinde, yani çakmakların içerisinde yine aynı zamanda lpg vardır diyebiliriz. Peki LPG'nin bizim için ne faydası var? Biliyorsunuz bir kere artık gündemimizde bir hava kirliliği, iklim değişikliği var ve LPG'ye baktığınız zaman aslında onun enerji verimi çok yüksek. Yani siz normalde fosil yakıtlar yerine lpg yaktığınız zaman LPG'nin hem enerji verimi yüksek, karbon sayısı küçük. Karbon sayısı küçük olduğu için diğer yakıtlara göre çevreye daha az karbondioksit salınımı yapıyor. Çevreye karbondioksit salınımı daha az yaparsa bu durumda çevre diğer fosil yakıtlara göre daha az kirlenir diye söyleyebiliriz. Bunun dışında lpg dışında arkadaşlar yine baktığınız zaman lng var. Şimdi LNG'ye baktığımız zaman lng de Liquefied Natural Gas diye geçiyor. Yani sıvılaştırılmış doğal gaz diyoruz. Doğal gaz zaten evlerimizde şu an kullandığımız bir gaz. Doğal gazın normalde sıvılaştırılmasıyla biz LNG'yi yani sıvılaştırılmış doğal gazı elde ediyoruz. Peki doğal gaz ne? Tabii ki %90'ı metan gazı arkadaşlar. Lütfen bunların formüllerini bilin. O yüzden zaten anlatıyorum bunları. %90 metan gazı var. Yani doğal gaz hangi tür gaz ya da işte formülü ne derseniz bir kere doğal gaz bir karışım. Tabii ki bir formülü olmayacak ama %90'ının yani neredeyse tamamına yakınının CH4 gazından yani metan gazından oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında kalan diğer %10'luk kısımda da işte etan gazı var, propan gazı var, bütan gazı var, diğer hidrokarbon gazlarını içeriyor ama %90'ı metan gazı. Doğal gaza baktığınız zaman yine bakın arkadaşlar sıvı hale getirilebiliyor ve LNG'yi oluşturmuş oluyorsun. Yine lng yani sıvı hale getirildiği zaman doğalgaz daha kolay taşınıyor. Gemi ve tankerlerle taşınıyor. Bunun için boru hatları yapılıyor ama bu ne kadar sağlıklı? Yani işte denizin altından tüpler geçirilerek ülkeler arasında bir satış sağlanıyor. İşte Rusya'nın yaptığı gibi. Ama tabii ki bu hani herhangi bir arıza olduğu zaman o arızayı bulmak ve gidermek zor ve aynı zamanda siz denizin altında işte o doğalgazın ülke değiştirmesini sağlıyorsunuz. Bu da hani ne kadar tehlikeli, işte yandığı zaman bunu kontrol altına almak zor olduğu için siz normalde doğalgazı sıvı hale getirip işte gemi ve tankerlerle taşıdığınız zaman daha bir kolay olduğu söyleniyor ki tabii ki bunun da mutlaka dezavantajları var. Yine işte herhangi bir işte kaza olduğu zaman denize yayılma, işte kirlilik yaratma gibi durumu olacaktır arkadaşlar. LNG'ye baktığınız zaman lng elektrik üretiminde kullanılıyor. Kızgın yağ eldesinde, işte buhar eldesinde, pişirme ve kurutma fırınlarında, seramik ve cam sanayide, metal işleme alanlarında kullanılıyor. Evlerde biz kullanıyoruz ama aynı zamanda bunlar normalde arkadaşlar bu bilgiler tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatında olduğu için de bunları da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Geldik şimdi şu bilgiye, havadan N2 ve O2 elde etmeye. Şimdi bakın arkadaşlar, normalde biz ayırma yöntemlerini 10. sınıfta anlatıyoruz, ayırma yöntemlerini ve ayırma yöntemlerini anlatırken diyoruz ki hava ayrımsal damıtma yöntemi ile bileşenlerine ayrılır. Ayrımsal damıtma yöntemi bir kere sıvı sıvı karışımlara yapılan bir yöntemdir. Havaya baktığınız zaman başlangıcı gaz. Peki nasıl oluyor da ayrımsal damıtma işlemi ile ayrılıyor? Bu pek söylenmeden, üzerinde durulmadan geçiliyor ama 9. sınıfta aslında bu ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Bir kere arkadaşlar biz havanın %75'ini, bunu yuvarladık. N2, %25'ini de O2 kabul ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki başka diğer gazlar da var. Ama sorularda da kimyasal tepkimeler konusunda özellikle matematiksel sorularda da siz bu konuyu gördüğünüz zaman her zaman eğer hani bunun bilgisini kullanacağınız bir soruysa havanın %75'i azot diye söyleriz soruda. Şimdi bunu bu şekilde bir kabul edelim. Havanın %75'i N2, %25'i de O2'dir. Diğer gazlar vardır ama bunları şu anda yok sayıyoruz. Şimdi hava girişiyle böyle bir sistem var bakın arkadaşlar. Hava girişi buradan yani N2 ve O2 gazları geliyor. N2 ve O2 gazları geldiği zaman bakın burada bir sürtünmesiz pistonlu kap var. Burada sıkıştırıyorsun. Sıkıştırma işlemini neden yapıyorsun? Gazı sıkıştırdığın zaman sıvı hale dönmesini sağlamak için.
Sıkıştırdığın gaz bakın burada borularla tekrardan soğutma kısmına geliyor. Burada soğutma kısmına geldi. Sıkışan havayı soğutuyoruz. Soğuttuğumuz zaman hem sıkıştı hem soğudu. O zaman sıvı hale geliyor. Sıvı hale geldikten sonra burada bir genleşmesini sağlıyoruz. Yani burada N2 ve aslında O2 sıvısı var. Ve bunlar normalde eksi 200 santigrat dereceye kadar soğutuluyor bu sistem içerisinde. Daha sonra burada ısıtma kolonuna geliyor. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Normalde kaynama noktasına N2 için baktığınız zaman N2 için eksi 196 santigrat derecedir arkadaşlar. O2 için de yanlış hatırlamıyorsam eksi 182 santigrat derece civarlarındadır arkadaşlar. O zaman şöyle düşün, matematiksel olarak 0 buradaysa işte eksi 196 burada, eksi 182 burada, işte eksi 200 santigrat derece burada. Sen normalde eksi 200 santigrat derecedeki sıvı havayı N2 ve O2'yi bu ısıtma kolonuna gönderdiğin zaman, ısıttığın zaman eksi 200 santigrat dereceden ilk önce eksi 196 santigrat dereceye geleceksin. Ve ilk olarak ne yapacaktır o zaman? N2 kaynayacaktır. Normalde N2 kaynarken yani gaz olup buhar olup uçup gidecektir ve bu sistemden alınacaktır. O2 hala sıvı olacaktır. Sıvı aşağıda birikecektir. Böylece O2 de buradan alınarak bu sistemi terk edip ayrılmış olacak. Şimdi ayrımsal damıtma işlemine baktığınız zaman kaynama noktası farkından yararlanılarak yapılan bir ayırma yöntemidir. Sen eksi 200 santigrat derecede sıvı havayı buraya gönderdiğin ve ısıttığın zaman normalde sıcaklık arttığı zaman dikkat edersen N2'nin kaynama noktası eksi 196 santigrat derecedir. İlk önce o kaynayacaktır. Sistemden ayrılacaktır. O2 N2'nin gaz olduğu sıcaklıkta maalesef daha sıvı olduğu için sıvı bir şekilde karışımdan ayrılacaktır arkadaşlar. Böylece havadan N2 ve O2 eldesini de görmüş olduğunuz videomu burada tamamlıyorum.